Devam ediliyor. Rayiç 30 kat artacak mı? Bir de bu ne demek? Mesela rayiç ne demek? 30 kat artınca ne olacak?
Şimdi biz evlerimizi aldığımızda belediyeye gidip bir beyanda bulunuyoruz. Diyoruz ki bakın biz bu evin sahibiyiz. Biz yıllık olarak size emlak vergisi ödeyeceğiz diyoruz. Zaten belediyelerin en önemli gelir kalemlerinden bir tanesi de topladıkları emlak vergisi. Bu vergi 4 yılda bir güncelleniyor. 2021 yılında güncellenmişti. Şimdi 2026 yılından geçerli olmak üzere 4 yıllık bir rayiç bedeli belirlenmiş oldu.
Peki Nilüfer Hanım, bunları belediyeler kendileri mi belirliyorlar bu oranları?
Buyurun. Hayır, birçok vatandaş şimdi bunun üzerinden de siyaset yapmaya çalışıyor. Daha çoğunluk CHP'li belediyeler diye. Belediyeler bizim işte emlaklarımızı bakın çok arttırdılar diye. Aslında 7 kişilik bir takdir komisyonu var. Bu 7 kişilik takdir komisyonundan sadece bir kişi belediyeden. Geri kalan işte muhtar, tapu kadastrodan görevli, defterdarlıktan ikişer kişi, tapudan 2 kişi olmak üzere toplamda 7 kişi. Yani bu 7 kişilik komisyonun 5'i kamudan oluşuyor ve devletten oluşuyor. Bu nedenle de belediyeler belirlemiyor, bir takdir komisyonu belirliyor. Her yerin ilçelerin özellikle kaymakamlıkların olduğu yerlerde. Bu nedenle biz ama şunu altını çizmekte yarar var. Geçtiğimiz dönem yani 2021'de Burcu Hanım en fazla 5 kat bir artış gerçekleşmişti. O zaman herkes ayağa kalkmıştı. Nereden bileceğiz bugünlerin bize geleceğini, 30 kat artış olacağını? Gerçekten artış şu demek. Bakın bugün emlak vergisi olarak 1500 lira ödeyen vatandaş 10 kat artışta 15.000 lira ödeyecek vergisini. Bunun iyi tarafı ne derseniz, emekliler, tek evi olan ama emekliler bu vergiden muaflar, emlak vergisinden muaflar. Bu vergi, bu rayiç bedeller nerede kullanılıyor derseniz iki önemli yerde kullanılıyor. Bir, belediyelere ödediğimiz emlak vergisinin belirlenmesinde ama en önemlisi biliyorsunuz tapularda bir işlem yapılırken en düşük rayiç bedel diye bir rayiç bedel var. Biz mesela şu anda gerçek fiyat ile, yani piyasadaki fiyat ile rayiç bedelleri arasında bir uçurum olduğunu söylüyoruz ya. Bu aslında biraz kapatılmış olacak bu rayiç bedelleri yükseltilince. Yani vatandaş %2 alıcı, %2 satıcı olmak üzere toplamda %4 ödedikleri tapu harcını bu yükselen 10 kat, 30 kat artan emlak rayiçleri üzerinden ödeyecek. Yani burada sadece belediyelerin kasası değil, asıl her yıl 1,5 milyon adet konutun satıldığı bir ülkede Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kasası güzel dolmuş olacak.
Önemli bir noktaydı bu. Hep böyle belediyeler üzerinden konuyu görüyorduk. Bu önemli bir nokta oldu. Peki şimdi çok büyük tabii bir telaş var. Herkes ayağa kalktı. Yani bu 30 kat birden nasıl arttırılır? Biz bunun altından nasıl kalkarız? Hani bu ekonomik krizde denildi. Gerçekten nasıl kalkılacak bu 30 kat artışın altından?
Vallahi çok zor. Gerçekten vatandaşın işi çok zor. Çünkü kaskoydu, trafik sigortasıydı, MTV'ydi, evin varsa işte vergiydi. Gerçekten her yerden her daim şey geliyor, bir ödeme geliyor. Zor zamanlar, özellikle evin olsa bir dert, evin olmasa bir dert. Yani vatandaşın evi olanlar eğer emekli de değillerse bu vergileri ödeyecekler. Birçok bence artık önümüzdeki dönemde belediyeler ödenmeyen vergiler için icra takibi başlatabilirler. Bir de evini satmak isteyenler bu vergileri ödemeden satamıyorlar.
Önemli.
Bu bilgiyi de verelim.
O da önemli. Not düşüyoruz. Arkadaşlar evinizi satmak istiyorsanız bu vergileri ödemek zorundasınız. Başka bir konu var. Gayrimenkul sertifikası ile ev sahibi olma başlığı. Şimdi bunlara baktığımız zaman gelen açıklamalara da bakıyoruz. SPK denetiminde ev sahibi olmak. Şimdi SPK denilince borsa devreye giriyor. Evler hisse senetlerine mi bağlanıyor? Ev bir daire bir şirketmiş de onun hisse senedi mi oluyor diye böyle bir sürü sorular var. Bu böyle mi? Bu nasıl bir şey sertifikayla ev sahibi olmak?
Şöyle Burcu Hanım, aslında bu bir daha önce denenmiş, 2017'de denenmiş bir proje. Fakat rafa kalkmış. Yine Başakşehir'de bir proje için kağıtların tanesi 42,5 liradan satışa çıkmış. Fakat 37,5'a düşmüş ve alan vatandaşlar da zarar etmişler. Şimdi 7 lira 59 kuruştan bu sertifikalar şu anda satışa çıktı. Bu da yani daha böyle küçük paralarla para biriktirmeyi ya da tasarruf etmeyi öngören bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ekonomimiz bizim başka bir yere kaydı. Eskiden 3 kilo, 5 kilo meyve, sebze alırdık. Parası olmayan ne yaptı? Taneyle almaya başladı. Aslında bu pazardaki tane hesabının eve yansımış hali de diyebiliriz. Evin tamamını alamıyorsan bir küçük parçasını alırsın, Lego misali. Yani gençler mesela ayda 10 bin lira ben ancak tasarruf edebilirim diyen için ayda 17 bin adet kağıt alınabiliyor bu şeyde, kağıt rakamı değişmezse eğer. Yani 7 lira 59 kuruş değişmezse eğer. Şimdi
Yani bu şöyle bir şey değil, yani evin somut olarak eve yatırım yapmak değil, hisselerini evin satın alıyorsunuz. Yani siz o evin bütününü alacaksınız anlamına gelmiyor. Çünkü bizde ev almak denildiği zaman yani nasıl hisseyle alacağız?
çok doğru.
Aynı evi birkaç kişi mi alacağız? Yani bir odasını ben alıyorum diyelim, bir odasını siz alıyorsunuz anlamında değil. Orayı somut olarak almak değil bu. Doğru mu anlıyorum?
Şöyle, çok haklısınız fakat proje 2029 yılında bitiyor. O döneme kadar bu söylediğimiz işte 631 bin adet sertifika toplayan vatandaş gidip ben 1+1 62 metrekarelik dairemi istiyorum deyip onun tapusunu alabilir. Ya da 4+1 bir daire almak isteyen 1.833.000 adet sertifika toplaması gerekiyor. O toplamı bulanlar bunu tapuya çevirecekler. Yani zaten şu anda ortada bir proje henüz başlamış değil. 1 Ekim'de inşaat başlayacak. 2029'un Şubat ayında da bu inşaatların teslim edilmesi bekleniyor. Yani önümüzdeki 3,5-4 yıl boyunca ben işte Damla Kent'te en azından bir evimin bir tarafına başladım diye düşünen vatandaş işte tasarrufunu bu şekilde yapmış olacak. Bir umut besleyecek yani.
Aman bu umutlardan çok insanların da canı yanıyor. Herkes yine dikkatli olsun. Bu noktalarda ne salık veriyorsunuz? Yani
Evet, geçmişte gerçekten kötü örnekler var ama burada iki tane güvencemiz var. Birisi Emlak Konut, bu yapan firma. Diğeri de Borsa İstanbul. Yani iki tane güvenilir kuruma güvenmek durumundayız. Çünkü her şeyde güvensiz olunca adım atamayız. Bu nedenle evet, kooperatifler daha kişisel çabalarla kurulmuş olabiliyor ya da şirketler, özel şirketlerin sorunları olabiliyor. Ama biz En azından iki önemli kuruma güvenerek, diyorum ya, bu bir şey diye düşünün, kumbaraya para atma gibi düşünün. Belki ileride değeri kazanır, istedikleri zaman satabilirler, tekrar paraya çevirebilirler. Başka alternatif konut imkanları çıkabilir. O zaman oradaki sertifikalarını satarlar, buradan ev alabilirler. Yani o yüzden sıfır güvenerek bir yola da çıkmamak lazım. Karşımızda iki önemli kurum var.
Peki, çok teşekkür ediyorum Nilüfer Hanım.
İyi yayınlar dilerim, sağ olun.
Açıklamalarınız için sağ olun. Aklımızdaki soruların hepsine yanıt bulmuş olduk. Özellikle bu sorduğum sorular da izleyicilerimizden de bana gelen notlar da açıkçası. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.